Evet arkadaşlar, Serpil'in Hobi Evi'ne hoş geldiniz. Bugün size bu manolya çiçek yapımını, çıt çıt toka yapımını göstereceğim. İlk önce bu çıt çıt tokamın çevresini yapmayı göstereceğim. Sonra manolya'yı göstereceğim. İsterseniz siz ileri alıp çıt çıt toka yapımını biliyorsanız ileri alıp devam edebilirsiniz. Yine bir e, koton iple krem, kartopunun krem rengini kullanıyorum. Tulip iki numara tığ kullanıyorum. Bir de ortasını yapmak için sarı. Bu da Alize Koton'un sarı rengi, böyle limon sarısı. Evet, yapımıza başlayalım. Zincir bağlamayla şöyle biraz ipi uzun bırakalım. Çıt çıt tokanın çevresini yapacağız. Çıt çıt tokanın böyle açıyoruz ya, bu köşesinden başlıyoruz. Sık iğneyle. Bir saniye. Yalnız kullandığınız bir tığ kullanmayın. Çünkü tokalarda çizik oluyor. Benim de şimdi aklıma geldi. Tokalarda e, böyle çizik olan kullanmadığınız, yani e, sizin için önemli olmayan bir tığ kullanın diyorum. Çünkü gerçekten tokalar çiziyor metal olduğu için. Bu sefer o tığı başka bir şeyde kullanamıyorsunuz. Şimdi burada sık iğne yapıyoruz. dört tane zincir çekiyoruz. dört. Karşıya geçiyoruz. Bu ipi de içinde yürüterek sık iğneler ile tokayı komple dolduruyoruz. Buraya geldim, açalım. Ve sıktıralım ki boşluk olmasın, toka görünmesin. Burayı güzel doldurun ki burada köşesi güzel dursun.
Evet. Güzelce doldurduk sık iğne ile. Şimdi köşeye geldik. Köşeye geldiğimiz zaman bir tane sık iğne yapıyoruz. Sonra başını dolayarak çakma trabzan yapıyoruz. Tek çekişte başını doluyoruz. Tek çekişte çekiyoruz. iki, dört tane çakma trabzan yapıyoruz. Sonra tekrar sık iğne yapıyoruz. Ve buraya kaydırma yapıyoruz. Tek çekişte. Bu köşeyi de bu şekilde yapıyoruz. Şimdi üç tane zincir çekiyoruz. Bir tane atlayıp ikinciye kaydırma yapıyoruz. üç tane zincir çekiyoruz. Bir tane atlayıp ikinciye kaydırma yapıyoruz. Etrafında bu şekilde dolanıyoruz. Çıt çıt toka yapımı bu şekilde oluyor. Videoyu durdurmuyorum. İsterseniz siz ilerletebilirsiniz. Ya da benimle beraber yapabilirsiniz. Şimdi bu köşeye geldiğimiz zaman bir tane atlamıyoruz. Mesela üç tane zincir çektim. Şurayı atlamıyorum. Buraya batıyorum. O zaman daha güzel duruyor. üç. Burayı da atlamıyorum. üç. Burayı da atlamıyorum. Bu üç tane köşeyi bu şekilde yapın. O zaman daha hoş duruyor. Şimdi atlayarak devam edeceğiz. Bir tane atlayıp ikinciye tekrar böyle kaydırma yaparak üç.
Evet, sonuna geliyoruz. Evet, son kaydırmamızı da yapacağız. Bir tane zincir çekip kesiyorum. İlk önce bunu buradan arkaya alıyorum. Sonra arkadan da öne alıyorum. Bunu önde bırakıyorum. Çünkü biz bunu yapıştırırken buraya yapıştıracağız. Manolya'yı buraya yapıştıracağız. Bu buradan daha sağlam duruyor. Bu şekilde çıt çıt tokamız bitti. Şimdi çiçeğimizin yapımına geldi. İlk önce sihirli halkayla başlıyoruz. Ben bu şekilde yapıyorum sihirli halkayı. Herkesin değişik bir yapışı var. Bu şekilde kolayıma geliyor. Şimdi tığımı değiştirebilirim. Alttan çekiyorum. Bir tane zincir çekip bağlıyorum ve içine, evet, sihirli halkanın içine altı tane sık iğne örüyoruz. iki, üç, dört, beş, altı. Sihirli halkamızı kapatıyoruz. Ve altı tane sık ilmeğimize her ilmeğe iki tane batarak on ikiye çıkartıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şöyle iyicene sıktıralım.
Şimdi buraya kaydırma yapıyoruz. En baştakine iki tane zincir çekiyoruz ve geri dönüyoruz. Birinci sık iğnemize batıyoruz. Üç tane zincir çekiyoruz. üç. Tekrar dönüp o iki tane zincirin arasına, pardon, iki defa başını dolayıp üçlü trabzan yapıyoruz. Üçlü trabzanlardan dört tane yapıyoruz. Birinciyi yaptık. İkinciyi yapıyoruz. Tekrar iki kere dolayıp tekrar batıyoruz. Üçüncüyü yaptık. Tekrar iki defa başını alıp üç defa da çekiyoruz. Dört tane üçlü trabzan yaptık. Evet, sona geldik. Şimdi son gülümüzün son zincirini çekiyorum. Tekrar dibine kaydırma yaparak kapatıyorum. Bu şekilde oldu. Tekrar buradan geri dönüyorum. üç tane zincir çekerek en son gülümün arkasına da yaprak yapıyorum. dört tane yine yaptık. Burada üç tane zincir çekip burayı kapatalım. Bir tane zincir çekip koparalım. Gülümüzü düzeltelim. Bu şekilde oldu. iki, dört, altı, sekiz. sekiz tane gül olmuş oldu. Demek ki ben on iki tane ilmekten dört tane ilmekle atlamışım. Yani atlayarak yapmışım. Yoksa on iki tane ilmeği yapmış olsaydım çok burgulanırdı. O yüzden bazen birer tane ilmek atlayarak yaptım. Bu şekilde düzgün durması için. Şimdi ortasını işleyeceğiz. Ben sarı İpimi iğneme geçirdim. Şöyle kenardan batıyorum. Ve bunu böyle tutup iki defa dolayıp ortaya batıyorum. Tekrar bu yandan çıkarak şu ipleri kesmem gerekiyor, yoksa <laughs> dolanıyor. Şunları birbirine bağlayıp keseyim arkadaşlar. Evet. Şimdi şöyle iğnemizi alıp şöyle iki defa dolayıp dipten tutup ortaya geçiriyorum ve burayı elimle tutup iğneyi içinden geçiriyorum. Bu şekilde buraya pipirikler yapıyorum. Ortayı böyle doldurana kadar şöyle iki defa doluyorum. Pardon. İçine geçiriyorum ve burayı elimle sımsıkı tutuyorum. Gevşek olmaması için.